Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber MiSide'ın 5. bölümüyle, aynı şekilde final bölümüyle beraberiz. En son kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bir şifre gibi bir şey çözüyorduk şeyde, bir odada. Böyle bir odadayız. Burada da bir farklı Mita var.
Dikkatli ol oyuncu. O seni izliyor.
Video...
O kim?
Ben de bilmiyorum ki.
İyiymiş.
Tamam dur bir saniye. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Farklı videolar ve farklı oyun önerileriniz varsa da aşağıdaki yorum bölümüne yazarsanız ona göre farklı videolar da çekebilirim. Hadi devam edelim. Şurada bir yerde yazıyordu şifre. Burası, burası, orası. Tamam. Yok burası değil, şurasıydı. Dur. Tamam.
Bir komut girmemiz lazım. Ama ne komutu? Mita, sen biliyor musun?
Belki de bir yerde yazıyordur. Bakamaz mısın?
Bu. Bu. Bir de buydu. Aynen. Karakter yeniden başlatma. Karakter yeniden başlatma.
O ne? Hey!
Sanırım buldum.
Bu harika bir haber.
Bir sürüm söylemeliymişim.
Doğru. Onun sürümü 0098.
00 98. Girdik.
Tamamdır. Sıra numarası nedir?
Sıra numarası mı?
Bilmiyor musun? E bilmiyorsan beni buraya niye soktun?
Sıra numarası gerek. Bilmediğini söyleme lütfen.
Aa, aslında mantıklı. Her mitanın bir sıra numarası olmalı ki yanlışlıkla tüm sürümü sıfırlamayalım.
Aynen öyle.
Büyük bir kargaşaya neden olurdu. Düşünemediğime inanamıyorum. Bence bu delilik. Çılgınca. Tıpkı samanlıkta iğne aramak gibi.
Ne oldu?
Bazı engeller bilgiyle aşılır. Tıpkı dünyanın içine çıkarmak gibi. Kayıtlar, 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 veri. Ya tüm mesele buysa?
Ha? Ne oldu?
Ne meselesi?
Bir yer biliyorum. Burada bekle.
Nereye gidiyorsun?
Beni de götür. Beni yalnız bırakma şununla ya. Şuna bak, korkunç. Neyse oturalım bekleyelim. Mita'nın gelmesini. Aklına bir fikir gelmiş. Yani şu evrende de bir tek buna güveniyorum. Diğerleri hiçbiri bana güven vermiyor. Çok zaman geçti. Mita'yı bulmaya git.
Etrafa bak.
Neredeyim?
Güncel sürüm.
Son sürüm mü?
1.9. Gerçek dünya.
Bunun burada ne işi var?
Benim telefonum mu?
Bu ne?
Biz oynatıyoruz. Aa biz.
Yakaladım seni. Seninle oynarken ne kadar eğlendim bir bilsen.
Kötü Mita.
Tüm gün oradan oraya gidiyorsun. Hatta çaresiz gibi bile davranıyorsun. Şu sahte anlarını şımartıyorsun. Şu sahte olanları şımartıyorsun. Şanslı ve doğru olanları diyorum.
Yine boş yapıyor.
Ama hiçbir şey sonsuz değil. Bizi yaratan adam öyle dedi. Eğer hoşuna gitmeyen bir şey varsa paramparça et ve yerini doldur.
Sanmıyorum öyle bir şey dediğini ama neyse.
Hatalıyı fırlatıp at. Karanlığa atarsın ve unutursun. Onları bekleyen nihayet de bu zaten. Seni de.
Senin sorunun ne? Nasıl böyle oldun?
Psikopat psikopat.
Oyuncular, siz çok aşağılıksınız. Neler yapabileceğini öğrenince kaçar, bir köşede saklanırlar. Dizlerine sarılmış korkudan titrerler. İki yüzlüsünüz her biriniz. Bu dünyayı yaratan insanlar tamamen hastalıklılar.
Bu dünyaya ait değilim ben ama.
Tekrar ve tekrar.
Onun farkına var.
Aşağılık doğalarını inkar ediyorlar. Sözde görev. Durdurulamaz ilerleme dedikleri kararlarını haklı çıkarmaya çalışıyorlar. Artık çok ileri gittim. Mükemmel klonlar yapmaya başladılar. Bu sırada başarısız prototipleri çöpe atıyorlar. Onların bu dünyanın yaşam kaynağı olduğunu unutuyorlar.
Ben
Sana kötü mü davrandım?
İyi de davrandığı söylenemez.
Mükemmel kız, iyi ve kötünün karışımı olmalı oyuncu.
içinde iyi tek bir hücre olduğunu sanmıyorum.
Sana böyle düşündüren nedir?
Delirmişsin. Mila'yı öldürdün. Şimdi beni öldürmek istiyorsun.
Seni öldürmek mi? Ben sadece senden yanımda kalmayı istedim. Yapabileceğim her şeyi yaptım.
Ben de kalmak istemediğimi söyledim.
Ona rağmen hala o yalakaları tercih ediyorsun.
Neye bu kadar öfkelisin?
Tatlım, çok fazla zamanın olacak. Çözeceğine eminim. Eğer kalıp benimle olursan...
Öyle bir şey olmayacak. Buradan çıkacağım.
Şşş, daha konuşmam bitmedi. Bebeğim, içeri gel. Az önce dediğimi onayladın. Oyuncular, yüzünüz durmadan değişiyor. İki yüzlülüğünüz tavan yapmış. Yalan söylüyorsun ama oyuncu. Her neyse, artık gerçekten senden hoşlanıyorum.
Ha, beyzbol sopası var bir de.
Sen benimsin. Sorun olur mu?
Olur.
Neden şimdi birdenbire kabul edeyim ki?
Hala zamanını kullan ve inatçılığının ne tür sorunlara yol açabileceğini düşün. Neden benden kaçmaya çalışıyorsun, istiyorsun? Senin gerçek dünyan absürt bir kabus sadece. Hatırlamıyor musun yoksa? Yakından bak bakalım.
Aynen. Kendi hayatımıza geri döndük. Bizi özgür mü bıraktı? Günlük rutinine devam et. Üstümüzü giyelim. Noodle'ımızı yiyelim. Oturalım bilgisayarın başına. Ha, şu yön okularıyla. Ha, dosyaları renklerine göre sıralayacağız. Tamam. Saat 8 mi? Sabah 8 mi? Yo, akşam 8 galiba. Pijamalarımızı giydik. Uyuyacağız mı? Aynen uyuyacağız. Uyu. Uyan. Doğru. Bizim bütün günlerimiz böyle mi geçiyormuş? Koy. Sandalyeye otur. Bilgisayarı aç. Noodle'ını ye. Hep böyle mi geçiyor? Şu halime bak ya. Neyse en azından Deli Mita'dan daha iyidir yani. Yıka, üstünü giy. Aynen. Yani noodle yerine her gün her gün her gün noodle yenmez ama. Daha hızlandı şu anda sanki. Baksana direkt tak tak.
Çok çabuk işim bitiyor artık. Her gün aynı şeyleri yapıyor. Yuh, kaç yıl yapmış? 999 gün. Yine uyan. Klasik aynı gün. Günlük rutin. Bize oyun şey göstermeye çalışıyor. Sıkıcı bir hayatın vardı. Niye Mita'dan şikayet ediyorsun diyordu. O eğlenceliydi en azından falan diyordu. Ama istemiyoruz işte. İstemiyoruz. Buraya da seni tebrik ediyorum. Yani buraya da dadandın ya. Salak şeye girelim. Bizi oyuna çevirdi. Her yıl yaz daha sıcak oluyor. Klima almam lazım. Artık sana ihtiyacım olmayacak, vantilatör diyor. Otur kendi hayatını oyna bakalım. Sanırım uyudum ama rüya. Hatırlamıyorum. Gerçekten var mıydı? Vardı vardı. Aa, burada burada burada. Aynen. Evet, yine karşılaştık. Yakamı bırakmıyorsun. Sen sonu gelmeyen bir terör saltanatı sürüyorsun. Seni kötücül hırslarını anlayamıyorum. Mitalar acı çekiyor. Yalnız kalmak istemiyorlar. Bu tabii ki. Bu dünyayı yapanların suçu. Ama senin dünyanda pek iyi değil. Seni nasıl bir kabustan çıkardığımın farkında mısın? Merhaba. Hoş. Yine geldin ha.
Benimle kal.
Yine mi bu evrendeyiz? Evden. En son evdeydik. Bodrum'dan ayrıl. Ha burası şey. Biri geliyor.
İşte buradasın. Çekirdeği neden terk ettin? Sana o kadar bekle demiştim.
Özür dilerim.
Daha gelmezsin sanmıştım.
Neyse tamam, sorun yok.
Yüzüğü göreyim.
Sanırım bir şey buldum. Sıra numarası gibi duruyor. Çalışıp çalışmadığına bakacağız. Hadi buradan çıkalım.
Sıra numarası.
Mita, beni bekle.
Dur lan, gitme bir yere tek başına. Bir şey oluyor.
Bunu mu düşürdüm? Al seni de dolsun.
Mita!
Yakala.
Nasıl oluyor?
Kızı öldürmüş. Ya bekle dedim sana ya. Bir seri katille karşı karşıyayız. Ne yapacağız? Ben niye buzdolabına gittim onu da anlamadım. Aa, nereye göz atacağım? Nereye bakacağım ki? Şuna, cesede mi bakacağım? Bu niye böyle oluyor? Bir bokluk olur şimdi kesin yine.
Sen kimsin?
Sen hayattasın. Hatırlamıyor musun?
Seni tanıyor muyum?
Sen yüzüklü Mita mısın?
Ne oluyor? Şimdi ne yapmam lazım? Çıkamıyorum.
Çıkamıyorum derken?
Ölmemiş.
Ne? Yüzük. Bu da
Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Aa, o seri numarası.
sıra numarası. Bulmuşsun.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Çekirdeğe gitmeliyiz. Sen de, belki sen de benimle gelmelisin.
Gelecek zaten, bırakmam onu.
Ne? Tabii.
Nasıl gideceğiz? Kapıdan. Aa, harbiden kapıdan çıkacakmışız.
Burada bekle.
Tam burada oturuyorum.
Tamam. Aa, yine şifre soruyor. Buydu. Bir de buydu. Gelişmiş seçenekler. Karakter yeniden başlatma. Bu neydi ya? Ha, 0098 00 567. Tamam. Kol. Ne oluyoruz? Özür dilerim. Bir şey yapmıyor musun sen? Ha, buradaymış. Gidebilir miyim? Bir şey yapmadım ki. Hiçbir şey yapmadım bu arada. Vallahi bir şey yapmadım.
Sikeyim. Çok sıkıntı. Oldu mu?
Neredeyiz biz?
Güzel. Doğru sürümdeyim.
1.9. Kötü mita sıfırlandım şimdi.
Selam. Sen oyuncusun değil mi?
Evet, ben oyuncuyum.
Adın nedir?
Burayı terk etmek istiyorum.
Bu kadar erken mi ayrılıyorsun? Buraya nasıl geldin ki? Ah neyse. Peki gidebilirsin. Kapıyı dene. Bol şans.
Teşekkürler. Şükürler olsun. Ay,
Duvar mı? Bu tamamen yanlış. Belki Bodrum'da sana yardımcı olabilecek bir şey vardır. Yeni keşfettim ben de. Dolabımdaki bir kapı. Bodrum'a gidiyormuş. Ama içerisi tamamen çöp dolu. Çöp ve bir sürü ekipman tabii.
umarım ceset yoktur.
Bir sürü kod gibi bir şey istiyor. Pek anlamıyorum ben. Umurumda da değil açıkçası.
Kod mu?
Ayrıca rahatsız edici. Yani bayağı rahatsız edici. İlgilenir misin?
Bakacağım.
Tabii. Hiçbir şey hatırladığını sanmıyorum. Başardık mı? Sıfırlayabildik mi? Artık yapmam gereken tek şey kodumun oyunundan çıkmak.
Koli moli mi koymuşlar? Aa bak, bu karakter şey yapma makinesi burada. ID. Kendi ID'mizi mi gireceğiz? Aa ben 4933.
Böyle mi ayrılacağız? Nasıl ayrılacağız? Neyse direkt dış kapıya kadar gideceğim bakalım dışarıda ne oluyor? Dışarıda ne oluyor diyorum. Bakalım ilerleme kaydedebilecek miyiz? Çünkü orada daha başka bir şey yaptırmıyor bize. Mita neredesin? Aa, beyaz ışık.
Dur biraz. Sarılmak istiyorum.
Sarılmayalım.
Seni görmek güzeldi.
Neyse tamam hadi.
Ah, birlikte az vakit geçirdik. Çok üzücü oldu bu.
Yapacak bir şey yok.
Ne demeye çalışıyorsun?
Demek istediğim benimle kalabilirdin. Hepsi benim suçum. O dolap ve sesler. Onu daha erken öldürebilirdim.
Bekle bir. Sen yoksa nasıl bunları hatırlayabiliyorsun?
Ha? Bu kadar kolay mı olur sandın?
Aa, unutmamış.
Aptalın tekisin. Tıpkı öbür oyuncular gibi. Çok iyi ilerledin. Bak, gerçek sana ihtiyaç yok artık. Üzgünüm.
İnanamıyorum. Yapamadık mı? Hayır, seni sıfırladım. Eminim.
Hala anlamıyor musun? <laughs> Şahane rol yapıyorum. İnanamıyorum. Şu an suratını görmen lazım. Bu çok eğlenceli.
Neden böylesin? Senin sorunun ne?
Evet. Benim sorunum ne? Ben de bilmiyorum. Neden sen bana söylemiyorsun?
%100 bir sorunu var bunun.
Neden asla gerçek bir mita olamayacağım? Benim sürümüm hiç var olmadı ki. Ben bu saf elemanları yüzüyorum. Derilerinde saklanıyorum. Beni sıfırlamanın hiçbir yolu yok.
İnanılmaz.
Seni öldürsem peki?
Sen sorun onlarda değil. Asıl var olmaması gereken sensin.
Şimdi sen de başladın. Sen deyince acıtıyor. Ama neyse, artık gitme zamanın. Seninle sonra görüşeceğiz. Herkes hazır. Seni konsoldan çıkarmanın vakti geldi. Sonra görüşürüz. Benim favori kartuşum olacaksın. İlginç isimli bir oyuncu.
Aa, dünyayı uyku rüya mıydı yoksa bu ya? Bütün oynadığımız oyun. Değil, gözü kırmızı çünkü bakın. Sil. Direkt sil. Oh. Niye bu kadar yavaşladı dünya şu anda?
Kasım. 49 70. Benim hayatım bir oyun. Oyunu da burada bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu oyunu da bitirmiş olduk sizlerle beraber. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Farklı video önerileriniz varsa da aşağıya mutlaka yazın yorumlar bölümüne. Oynatma listesinden de tüm oynadığım MiSide bölümlerine ulaşabilirsiniz. Oradan da tıklayıp istediğiniz bölüme gidebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.